Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle bu videoda son bölgede çok güzel bir elmas kasma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Lütfen videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı da unutmayın. E, Discord'umuza katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Discord'da her gün e, en az üç dört çekiliş yapıyoruz. Onun için katılmayı unutmayın. Arkadaşlar altı yüz abone olmamıza çok az kaldı. E, bu yıl inşallah bir e, bin abone olursam çok güzel olur. bin abone bence ideal, güzel arkadaşlar. Onun için lütfen yapın arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde taktiklerimize geçelim. Petlerim kötü olduğu için büyük ihtimalle çok iyi kasamayacağım. Nerede bu minefield? Burada mı? Aynen buradaymış. Şimdi arkadaşlar kuşanacağımız şeyler. Fortune Flag arkadaşlar, tamam mı? Bir de e, Sprinkle takacağız. Bir de arkadaşlar hem parti e, box atmayı ihmal etmeyin. Hep parti box atın. E, büyük ihtimalle item jar gelebilir. E, Pinata gelebilir. E, Lucky Block gelebilir. Tabii Lucky Block e, bence kuşanın çünkü bayağı item çıkartıyor. E, itemları da satarsanız e, güzel elmas elde ediyorsunuz. E, bunlar çıkar. Yani her şey çıkabiliyor arkadaşlar. Kısacası her şey çıkabiliyor. Şimdi hızlı bir şekilde biz o zaman e, petleri dur. E, tabii bende glittering var. Ona göre bende de glittering var. Şimdi arkadaşlar şöyle attık. Şunu kapat, dur bir dakika. Şunu kapattık. E, şunu hepsine atalım arkadaşlar. E, hepsine atalım şunu. Hadi hızlı hızlı hızlı. Bir tane sprinkle'ımız vardı. Onları kullandık. Ve sonra kitaplar arkadaşlar. Bir tane Critical dokuz, Treasure Hunter, ee, Strong, üç tane de elmas, bir tane de Magnet, Super Magnet, artık neyiniz varsa. Tabi e, yirmi rankınız da varsa e, bunu kuşanabilirsiniz. Veya veya e, şunu kuşanabilirsiniz. Ya bu olur ya da bu olur. Happy Pet olur. Aynen öyle. Bunlardan biri olur arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde artık neler geliyor neler gelmiyor. Ee, bakalım arkadaşlar. Tamam, attık bakalım petlerimizi. Hızlı kırıyor mu kırmıyor mu onu pek bilmiyorum. Çünkü petlerim çok güçlü değil. Ha bir de arkadaşlar aynen çok iyi çıkmıyor maalesef. Çıkmayacaktır diye tahmin ediyorum. E, potionlarımıza baktığınız üzere güzel. E, otuz gün otuz dört gün şeyim var benim. E, baya baya iyi arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, evet evet büyük ihtimalle çok e, güçlü vurmuyorum. Gördüğünüz gibi tabii sizde güçlü petler vardır. O yüzde yüz güçlü petler vardır. Ama bakın bende hiç yani güçlü pet yok. Ee, onun için arkadaşlar güçlü pet almayı ihmal etmeyin e, plazadan. Ya ben alırsam büyük ihtimalle baya bir şey olur yani. Baya hızlı kırar. Şu an yirmi K'yı geçmişimdir. Ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, böyle göstermek zorundayım. Tabii ki de yani bu böyle olmayabilir. Daha az olabilir. Daha yüksek de olabilir. E, itemlarda çıkıyor. Çıkan itemlarda arkadaşlar satmayı unutmuyorsunuz. Bakın arkadaşlar hatta itemlar o kadar değerli ki e, şöyle bu çıkabiliyor. Niye çıkabiliyor? E, çünkü bu görevler e, var arkadaşlar. Şurada e, görevler burada mıydı? Vallahi unuttum ben ha. Nereden alınıyordu lan?
Neyse arkadaşlar, göre aa, buradan top. Aynen arkadaşlar, burada e, büyük ihtimalle key topluyorsunuz. Sonra üç tane görevi tamamladıktan sonra bunu alıyorsunuz. Bak bu da güzel elmas çıkartıyor. E, sonra da bir görev, bir görev, bir görev. Sonra da bu. E, bu da çok değerli zaten. Gecede beş altı tane çıkartabilirsiniz. Ya baya baya iyi olur arkadaşlar. Rank da atarsınız. O da güzel olur. Neyse arkadaşlar, ben videoyu çok uzatmak istemiyorum. Kısa bir video olsun. Hızlı anlatım videosu olsun arkadaşlar. Yani çok fazla uzatmıyorum. Son bir kez de değineceğim arkadaşlar. Son bir kez bir şey söyleyeceğim. Lucky Block atmayı ihmal etmeyin. Lucky Block'tan çok çok ama çok değerli eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Yani öyle böyle değil eşyalar çıkıyor. Gerçekten buff mı getirilmiş? Bana mı öyle gelmiş? Çünkü aynı anda baya bir iki üç tane e, critical yedi çıkarttım. Yani bu yani gerçekten ilk defa böyle bir şey çıkıyor. E, hani arkadaşlar ara sıra da K half çıkıyor, üstü çıkıyor, başka bir şey çıkabiliyor. Onun için bence arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle Lucky Block koymayı e, unutmayın. Şu küçüklerden çıkıyor zaten. Küçüklerden baya güzel şeyler çıkartıyor. Evet. Evet arkadaşlar, bir önceki videolara göre az elmas alıyoruz ama Area Surge aldık. Double case drop diyor. Evet. Ben case çıkartmıyorum ama neyse çıkmıyor bana yani, bilmiyorum yani. Gece A F K bırakırsam büyük ihtimalle bir bin tane yok, yüz tane çıkar en fazla, çıkmıyor, hiç çıkmıyor bana. Videomuz bu kadardı. Ab- e, aynen yeterlilik bence o kadar arkadaşlar. Çünkü petlerim bayağı zayıf. E, bir anlamı yok yani ben burada bırakıp e, bilginiz olsun. Aynen hala çıkartamadık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.